İlk defa bir ceset görünce heyecanlandım arkadaşlar. Ninja tekniği diyorsunuz ha. Yakalandım.
Abi.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim.
Efendim?
Bak butona basmaya gidiyordum. Suat abi yine ninja tekniği yaparken buldum. Yine ventten çıktı. <laughs> Elektrik odasından ventten çıktı. Ben butona basmaya gidiyordum. Sonra aklıma şey geldi. Emekli orada onu öldürür. Basarım deyip geri döndüm. Baktığımda gerçekten de emekliyi öldürmüştü.
Abi ben bak söylüyorum size. Oyun başladığında sola doğru gittim. Birisini görmüş olması lazım. Çok doğru söylüyor burada. Havalandırmanın olduğu yerlere yakındım ben. Ama neden durduk yere beni suçladığını anlayamadım şu an. Ciddi manada anlayamadım. Büyük ihtimalle kendini gördüğümü sandı diyeyim.
Ventten çıktın çünkü abi.
Sen ben kameraya bakarken acaba seni gördüğümü sanıp mı beni suçluyorsun şu an?
Ben
Ventten
Hayır abi elektrik ben elektrik.
Abi nasıl asıldım direkt ilk elden ya? Osman, Osman, Osman benle gel. Ta çalıştığımız gibi. Osman çalıştığımız gibi. Gel gel gel. Buna çalıştık Osman. Buna çalıştık. Gel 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 gel. Arkadaşlar bak tekniği izliyor musunuz? En aşağı gidiyoruz. Gelen ikiliyi kesiyoruz. Gelen ikiliyi kesiyoruz. Tekliyken bu zor ama çiftliyken kolay. Size bahsettiğim taktik buydu. Ah burada yapıyormuş gibi yap. Yapıyormuş gibi yap burada Osman. Geleni kesiyoruz arkadaşlar. Taktik. Kes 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 Osman kes. Osman Osman öldür onu Osman öldür onu şunu öldür Osman. <laughs> O taraf sende, bu taraf bende Osman. Bu taraftan geleni ben, o taraftan geleni sen.
Abi.
Efendim.
Cesedin dibinde bekliyordun sanki bir tık. Aa,
Sen neredeydin? Ben seni görmedim. Sen neredeydin?
Bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Net info Suat abi Osman abi hain. Net info. Çünkü
Ceset nerede? Bir söyleyebilir misin önce? Ceset nerede? Ceset nerede?
Dur bakayım bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi Celal bir anlatsın, sonra Osman anlatsın, sonra ben anlatacağım. Evet.
Tamam. E, en sağda Blue Cemşit'le Monsieur oraya gitmişti.
Blue Cemşit
Onların yanında da Osman'la Suat abi vardı.
Yani, sağ üstte bir topluluk vardı. Sağ üstte bir topluluk vardı. Görüştük orada. Kimlerdi onlar?
Evet, işte Monsieur, Blue Cemşit, ben.
Ee, yalan nasıl bulunur buraya?
Bu arada ben
mister C'nin de ben konumunu öğrenmek istiyorum. O da sağ üstlerdeydi.
Evet Osman, sen anlat.
Evet, ben zaten o yüzden soruyorum. Ben gayet pembeyle bayağı bir bakıştık
Evet, tamam.
Sonra
biz.
Tamam Osman sen anlat
<laughs> Onu
Evet.
kardeşim.
anlatacağım ben şimdi.
Dur dur, her şey netleşecek şimdi, bana güven. Evet Osman.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben admin odasında e, bu ne onun adı?
Evet. He.
Ağzını yüzünü dağıttımın masasının adı ne? Admin odasındaki masada yok.
Toplantı salonu.
Admin odasında masadan kimin nerede olduğuna bakıyordum. Sağ alt tarafta iki, iki kişi vardı.
Tamam.
Onu söyleyebilirim.
Tamam.
Ee, ondan sonra sağ üstte bir ara iki kişi oldu. Yer azaldı falan bir şeyler. Yanımdan Mösyö e, aşağıdan çıktı gitti. Yukarı doğru çıktı. Ofis odasının yukarısına doğru çıktı.
Tamam. Ben şimdi anlatıyorum abi. Ben birincisi Osman'ı görmedim. E, dıt dıt görevi var ya aşağıda. Onu yapıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra Celal geldi, şey yaptı.
Tıt tıt.
Bastı.
Şöyle, ben de o zaman şu infoyu veriyorum. Ben sağ üstte laboratuvara geldim. Kapıdan girdim soldan. S- E, e, laboratuvarın içinde laboratuvarın içinde pembeyi gördüm.
Bu arada ben Celal'i görmedim. Çok özür diliyorum. Ben görmedim. Onu dediğine göre. Evet. Evet.
Celal'i gördüm.
Aha.
Kapıda bekliyordu. Ortada hiçbir şey yok orada. Yaklaşmadım, uzak durdum. Bana yaklaştı. Ben uzaklaştım. Gittik geldik.
Tamam.
Oradan dört saniye sonra da report etti.
Tamam.
Yani self report yani.
Pas geçiyoruz abi. Tamam.
Self report olabilir, evet.
Hayır.
Ee, ya tamam, şu an zaten pas geçtik.
Hmm.
Birazdan belli olacak Celal. Sen dur, canını sıkma. <laughs>
<laughs> Pembeye hayatta yaklaşmam bu arada.
Osman, Osman gene gel Osman, aşağı gel. Yapamadık Osman, bir daha bir daha bir daha. Celal'i öldürmememiz lazım ama. Celal'i öldürmememiz lazım. Celal geliyor. Celal geliyor ya. Celal öldürürsek iş gider. Celal bizi kovalıyor. Celal var Osman burada. Onu öldürme Osman, onu öldür. Osman bunu öldürme Osman. <laughs> Osman. Yapamadık taktiği ya. Gel. Osman öldürdüm Osman. Buraya gel Osman. Öldürdüm. Sen bu geleni öldüreceksin. Geleni öldüreceğim. Peki kilim burada duracağız. Geleni öldüreceğiz. <laughs> Aşağıdan sen, yukarıdan ben, tamam. <laughs> Ya sen sakladığını mı sanıyorsun o cesedi ya? Aa, biri geliyor. Osman biri geliyor. Yemin ediyorum Hızır gibi yetişti o basan.
Ölmüş.
Aynen, Vitals'a döndüm. Beyazı gördüm öyle olduğunu. Direkt masaya koştum, düğmeye bastım.
Bu arada sanırım <clears throat> Suat abi hain olmaya, çünkü bayağı bir yan yana dolaştık. Osman abi de geldi ardından. Beni çok rahat öldürdü.
Evet. Ben bir ara hatta Suat'ı öyle suçlayınca ben Suat'la Celal baş başa kaldı. Sonra e, tekrar kontrol etmek için aşağı indiğimde tekrar e, Yani öldürmediğini görmüştüm. Onu söyleyeyim.
Ya ben zaten Celal suçladığından inanmıyorum.
Ama...
Çünkü Celal'le biz bir önceki kill'de laboratuvarın o girişinde beni gayet ileri geri yapıp durdu. Yani orada ceset olup da o cesedi görüp de basmaması gibi bir şey olamaz zaten. Demek ki arkasında hemen üç saniye dört saniye mesafede ceset vardı.
Ama yine de yüzde kırk Suat abi diyebilirim.
Celal seni yazdım Celal.
Suat'la ben yalnız kaldım ya. Yani bana bir şey yapmadı.
Evet.
Suat Osman'la da geziyordu. Gördüm aşağıya sağ alta Osman'la gittiler.
Celal'le de birlikte gezdik.
Evet onu öldürebilirdik. Osman kaçırdı diye bıraktım ya.
<clears throat> Double kill alınmışsa beş kişi kalıyordu.
Kimse ölmemiş.
Evet evet iyi yaptın, iyi yaptın bu arada.
<clears throat>
Evet doğru.
Aynen resetledi zamanlarını, güzel oldu.
Kim basmış dedi? Celal mi dedi bunu?
Evet.
Lan Celal, lan Celal.
Celal dedi.
<laughs>
Ay, neyse.
Ya niye?
Bu kadar iyi imprazor.
Pas. Pas da yani Celal neyse.
Celal. Celal.
Çok da bir neyse Celal bir şey demek
Ya Osman abi
Bu kadar hain bilgisi fazla ya.
istemiyorum. Neyse.
Yani bir e-spor takımı kurarsak.
haritayı bilmiyorum.
Şimdi ben bir şey derdim de neyse Celal tamam.
O haritayı
Yo yo kaybetmedik. İyi oynarsak şu an alacağız arkadaşlar. Osman'ı takip edeceğiz şimdi. Keseceğiz direkt. Bunu kesiyoruz. Gelen iki kişiyi kesiyoruz arkadaşlar. Bunu kesiyoruz. Gelen iki kişiyi kesiyoruz. Osman sağ senin, sol benim. Burada bekle, burada bekle, burada bekle, burada bekle. Geleni kesiyoruz, bitiyor oyun. on beş saniye lütfen gelme. on beş saniye içinde gelme lütfen. Helal helal helal. Bir kişi daha, bir kişi daha. Osman o, o taraf senin, bu taraf benim. O taraf senin, bu taraf benim. Sen o tarafa git, o tarafa git sen. Lan sen o tarafa git Osman. O zaman bu taraf benim. Ya o taraf benim, sen bu taraf benim.
Ya o neymiş?
Ya
Abi bu neymiş ya?
Ya Osman, Osman ödüm
Yok artık ya.
ya bu kim
patladı ödüm.
Ona ben özür dilerim ya. Ben onu Celal'den o kadar korktum ki orada. <laughs> O yüzden bozdum biraz sanırım.
Abi odaya pusmuşlar. Bak odaya pusmuşlar.
Lan Celal.
Geleni öldürüyorlar. Bak gelen giden odada ölü bulundu ya. Böyle bir şey görmedim. Çıldırın.
Hangi oda? Hangi oda? Laboratuvarda mı?
Sağ ol sana.
Laboratuvar aşağı.
Sağ altı mesken belledik.
Abi bak.
Geleni kesiyor, gideni kesiyor.
Bak bir baktım biri ölmüş. Su şey Osman direkt şak diye beni öldürdü ya. Sonra bir baktım biri geldi, biri daha öldü ya. Abi nasıl bir şeymiş bu ya?
Abi as Fa'yı as kanki. Gözümün önünde kesti adamı.
Faik'le biz yan yanayız kardeşim.
Geldi. Ay dur başlatma. Ya.
Ya.
Bozalım mı ya? Bunu bozalım ya. Hem diğer harita olsun.
Aynı kişilere gelirse bozalım.
Ne diyorsunuz? Yo ben bağış oku
Aa, doğru abi.
Ama
bağış okumak için ee,
Diğer, bence bozalım abi.
ee, ne yapalım dediniz? Anlamadım. Bir daha söylesene.
Bozdum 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 bozdum.
Bozmayalım ya.
Ya.
Çıktı abi.
ya. <laughs>
Abi hain geldi bana ya.
Allah şuraya çıldırmak istiyorum ya. Tam olarak şu.
Pembe kesti. Kardeşim üç I Q önüme geleni kesmeceli oyun. Hadi bakayım. <laughs> Tipe bak ya. <laughs> Hani bam güm arkadaşlar. Düşünmeden bak. Hop üç I Q.
Haydi.
Ya yeter ya. <laughs> Ben bulmak istemiyorum artık.
Rüveyde?
Aa, şahitlerim var. Ben görev yaptım. Adem gördü hatta. Osman da geçti yanımdan.
Yeah.
Yeah, Adem.
Yeah.
Evet, tamam.
Kim derse veririm oyu. Söyle kime veriyoruz?
Oo, Fatih abi geçen elden dolu.
Ben ben hayır savunma savunma dinlemem. Ben sen ben kendime bile vereceğim söyle. <laughs> o, o derece.
Ee, önce bence infoları alayım. Osman senin nerede olduğunu biliyorum en son. Adem'i de biliyorum. Geri kalan.
Elektrik odasındaydım ben.
Ben kütüphane aşağı, orta aşağı.
Ortalardaydım ben, görev yapıyordum.
Ben eğim çalıştığımız odadaydım ya, aşağıda var ya.
Ben sol taraftan aşağı iniyordum oksijene doğru.
Age of Blue.
Ben ağaçlı odadaydım.
Ha, ağaçlı oda. Hilmi söyledi. Adem de biliyor. Ya ben bir tık Osman'dan şüphelendim açıkçası. Çünkü en sonda tekrar bizim başlangıç yerine geldi. Neden geldi bilmiyorum. Belki A F K varsa keserim diye gelmiştir gibime geldi de bilmiyorum.
Evet arkadaşlar bakın üç I Q oyunun avantajlarını görüyorsunuz. iki saat düşünmeyip kestik. <laughs> Sıfır şüphe ya. <laughs> Evet şimdi birazcık diğer haine bir fırsat tanıyalım. Şöyle bir gidelim. Mesela şurada suyu bir boşaltalım. Elektrik en
Öncelikle kafasında şapka olan kim? Karton takılı olan kim?
Suat.
Karton benim.
Suat.
Suat. Tamam. Ee, Ondan sonra <clears throat> Engin sen miydin sol alt tarafta olan bir tane bir daha vardı.
Evet.
Sol alttaydım abi, ben tam oksijen odasından çıkıyordum.
Sen, Sen cinayeti gördün mü Osman?
Report.
Ben cinayeti görmedim.
Ben gördüm.
Evet. Kim?
Engin.
Ben mi?
Evet.
Abi Suat, Engin, Görkem. Bunlar sol alta gitti abi.
Evet.
Olsun. Gördüm
Engin gözümün önünde kesti abi. Oha bitti. İkimiz gideceğiz ya.
Beni o yüzden görmeden yani diğerini kesmiş olabilir yalnız olduğunu düşünüp.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ee, Suat neden direkt Engin demedi de Osman'a cinayeti
Evet.
Ben onu söyleyeceğim. Hayır hayır bak Şunu söyleyeceğim.
acaba?
Osman ben Engin yan yanayız, tamam mı? Ufarda ufak Osman, aşağıda ufak Engin'i gördü. Pat diye kesti Engin. Ondan sonra tuşa bastı. Osman direkt dedi yani kafasında karton olan kim diye. Ben zaten olayı gördüm yani.
Bu arada ben bastım.
O benim.
Basmadı.
Osman
Ya hayır hayır kimin bastığının önemi yok zaten. Şimdi basıldı ya tuşa. Osman dedi ki yani kafasında karton olan kim? Gördü de söylemiyor anlamında saldırdı yani. Direkt söze girince. O yüzden söyledim. Ben zaten gördüm diye.
Engin, Engin hain diyorsun yani. Öldürdü diyorsun.
Evet gördüm abi. Direkt gördüm ya.
Gördün. Tamam.
Evet.
Engin ne diyor bu konu hakkında?
Ben sol aşağıdaydım. Doğrudur ama Oksijen görevinden çıkmıştım daha yeni yani. Elektrik kesilmişti, bir şey de göremiyordum.
Direkt gördüm abi. Bak şimdi şu tarz durumda, bak şu tarz durumda yine bak pas geçmemiz lazım ama direkt Engin ya da ben yüzde elli elli. Bunu, bunu kafanıza yazın.
Abi yüzde elli yüzde elli abi. Suat Engin.
Yüzde
<laughs> Masumların iki hain arasında kaldık, başka bir oyun var mı ya? <laughs> Çok korktum da sattım biliyor musun? Çünkü beni gördü sandım ya. Bence ikimiz de giderdik orada ya. Arkadaşlar orada şey vardı yani üç kişi vardı, üç kişi. Osman üstten biri geliyordu, biri de benim. Ben hani birini daha kessem zaten görüyorlar olayı. Engin görmeden kesti. Engin'de problem yok. Hani orada yoklar sandı ama. Orada birazcık satmak zorunda kaldım ya. Ama ne güzel gözümü bile kırpmadım satarken, gördünüz mü? Kendi sabotajımı kendim düzelttim. Buranın kapısını kapat. <laughs> Eyvahlar olsun bu arada ya.
Osman ölmüş. Başka? Age of'lu ölmüş. Abi abi bu ne?
Oy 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 oy.
Üç kişi ölmüş abi.
Elektrik, Elektrikten birinin çıktığını gördüm ama kim olduğunu kestiremedim ya. Biri, birisi gibi geliyor ama ondan da emin değilim şu anda.
Elektrik odası mı?
Elektrik odasından bu arada en son Hilmi çıktı
Evet.
Suat Bu arada.
büyük ihtimalle.
Ben de Hilmi diye gördüm. Ben Hilmi gibi
Evet, Hilmi çıktı.
Ben aşağı, bir dakika, Adem'e sorun, Adem'e sorun arkadaşlar.
beyaz diye gördüm.
Aşağıda değil miydim Adem?
Evet, bana sorun. Bana sorun.
Tamam.
Evet, tamam Rüveyde.
Ee, Hilmi'yi en son Hilmi'yi en son elektrik odasının karşısında bu dosya yüklemem ne var ya. Orada gördüm ben aşağı inerken.
Oho.
Bir dakika Hilmi, yalan söylemiyorum.
<laughs> Ne oldu Hilmi?
Orada gördüm. Ee, aşağı indim. Ben oksijen yapıyordum. Hilmi de daha sonra vanaya geçti.
Evet.
Ama şöyle bir detay var. Ee, suyu doldurdu.
Heh, heh.
Daha sonra vanaya geçti. Niye öyle bir şey yaptı onu anlamadım yani.
Tamam, o ikisi de var. Hem su doldurma hem vana var görevim.
Ben açıkçası beyaz gördüm gibi geldi o şeyden çıkan kişiyi elektrikten. O yüzden Hilmi'den yana kullanmak
Rüveyde.
Acayip şüpheleniyorum.
istiyorum.
Rüveyde. Benden
Abi verdim
ortada Suat.
şüphelenmen, benden şüphelenmen gayet normal zaten.
Ben bir şey-
Şu an asmamız lazım. Ben sana olayı anlatıyorum Rüveyde. Elektrik kesildiğinde elektriği gidip açan kişi bendim zaten, tamam mı? İçeriye girdim.
Adem beni onayladı bu arada.
Ardından Hilmi girdi. Ondan sonra ben gittim yani. Çok oldu ben oradan gideli. Büyük ihtimalle orada
Elektriği sen mi açtın?
Seni görmedim
Evet.
Elektriği ben açtım lan.
zaten.
Elektriği ben açtım Hilmi. Bu nasıl palavra ya?
Elektriği Hilmi açtı ya.
Elektriği ben açtım ya.
Adem sen elektriğin açıldığını görmedin
Abi ben Suat'a veriyorum.
Ay sen
ki.
Suat'a verdim abi.
Adem sen orada bile yoktun harbiden ya.
Adem Hilmi'nin açıldığını Hilmi'yi ben çıkarken gördüm.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bak hain kim biliyor musun?
Ben değilim Adem. Ya abi şaka mı?
Ben ben vermedim. <laughs> Ya
Ya Adem
Diğeri de Engin mi?
Engin'le Suat herhalde ya.
Engin.
Engin ya eğer satmış
Abi Hilmi değil miydi ya? Adem miydi diğeri?
Bak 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 bak.
Adem benim yanımdaydı en son.
Abi ben bir saniye, bir saniye.
Suat'la Engin mi? Aga be.
Bir saniye bak şunu çok merak ediyorum şunu. Az önce bir saniye bir dur bir şey
Ya
Ah!
yok. Age of Lu'yla Suat diyor ki yüzde elli sen yüzde elli ben diyor. Age of Lu ölmüş.
Hayır Engin de o, Age of Lu değildi yüzde elli.
Hayır Engin ne dedi onu?
Hayır.
Engin ne dedi?
Ama beyaz gördüm ben.
Engin Mehmet.
Beyazlı birinin gittiğini gördüm.
Ya
O yüzden.
Boşa yükseldi pardon.
Üçer, üçer Q zaferi gel.
Orada
Engin direkt sattım gördün mü?
Allah'ım.
Yani direkt yani umurum.
Evet, ben de bak onun için
Ya şuraya gittiğim zaman genelde ölüyorum da hadi gidelim bakayım ya. Lan kapının arkasında nasıl ya, ben ne güzel çalım attım ona ya. Ya yine yakalanmış olabilir. Böyle ufak bir ihtimalimiz var. Yukarıda aşağıdan hızlı bir atak.